C H P Ergene'den miting havasında basın açıklaması. C H P Ergene İlçe Başkanlığı miting havasında basın açıklaması gerçekleştirdi. Yapılan ön seçime değinen başkanlar, halktan C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in duyurduğu boykot çağrısına da destek verilmesini istedi.
yirmi üç Mart Pazar günü kaçınılmaz olan genel seçimde ilçemizde kurulacak olan yüz kırk üç sandıktan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na en az, en az otuz beş bin oy kullanılacağının işaretini verdiniz. İşte Erdoğan'ın korktuğu tam da buydu ki tek adam rejiminin verdiği güç ile yargı sopasını kullanarak Cumhurbaşkanı adayımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu haksız ve hukuksuz bir şekilde Silivri, Silivri zindanlarına gönderdi. Zat-ı muhteremenin, muhteremin gözünü, koltuğunu kaybetme korkusu o kadar bürümüş ki ne ülkemizin ekonomisinin ne hale geleceğini, ne halkımızın vereceği tepkiyi tahmin edemedi. Bir gün toplanıp tepki, tepki koyarız. Bilemedin iki gün toplanıp tepki veririz diye düşündü ama yanıldı. Sizler yanılttınız, sizler. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu Silivri zindanlarından çıkartılana dek meydanlarda olacağız. Hak, hukuk mücadelemize devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle güçlüler değil, halk kazanacak. İnanın, inanın ki her şey çok daha güzel olacak.
Meydanları göstermeyen, Türk milletinin adalet ve demokrasi arayışını ekranlarında yansıtmayan tüm T V kanallarına boykot var dedi. İşte bu meydandan bir kere daha hemşerilerimize hatırlatıyoruz. Bizi göstermeyenleri biz de bundan sonra görmeyeceğiz. Bugün burada yalnızca bir kişiyi değil, bir anlayışa, bir zihniyete karşı durmak için de bir aradayız. Çünkü hep beraber biliyoruz. Adalet varsa huzur var. Adalet varsa refah var. Adalet varsa hepimiz için gelecek var, gelecek.
İnşallah, inşallah başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu bu yarışa girdiğinde en az bunun üç katını, dört katını sandıklara yansıtacak bu insanlar.
Ekrem İmamoğlu halkın seçtiği, milletin gönlünde taht kurmuş bir belediye başkanıdır.
Onun gözaltına alınmasının ardından tutuklanması hepimize, milletin iradesine yapılmış bir darbedir. Ama bilsinler ki biz buradayız, susmayacağız, boyun eğmeyeceğiz, teslim olmayacağız. Korkmuyoruz, hep birlikte dimdik ayaktayız. Çünkü kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Halkımız yirmi üç Mart günü bir karar vermiştir. Mavi gözlü şehrimizde iki yüz yedi bin cesur yürek gelmiş, oyunu kullanmış ve Ekrem Başkanı'nı şimdiden Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı ilan etmiştir. Kabul etseniz de böyledir, kabul etmeseniz de bu böyledir. Ve Ekrem Başkanım, sana buradan halkın meydanından sesleniyoruz. Sana söz veriyoruz. Seni asla yalnız bırakmayacağız. Sen orada olduğun sürece biz de buradayız, sokaklardayız, meydanlardayız. Mücadelemizden bir adım geri atmayacağız. Ve sonunda mutlaka iyilik kazanacak, iyilik kazanacak. Her şey, her şey. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Biz adalet istiyoruz.
İzmir'in bağlarında çiçekler açar.
Biz demokrasi istiyoruz.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.